Evet, burada farklı olan bilinendir. on biri ortaya alıyoruz. Sağına iki x artı bir ile x'i topluyoruz. üç x artı biri yazıyoruz. Soluna ise büyüğü biliyorsak büyük hangisi küçük hangisi, büyükten küçüğü çıkartıyoruz. iki x artı birden x'i çıkartırsak soluna x artı bir yazacağız. Bakın buraya ayrı, buraya ayrı değerlendireceğiz. Soldaki duruma göre. Bunu ayrı yazalım. X artı bir küçüktür on bir. Sağdaki durum ise üç x artı bir büyüktür on birdir. bir sağ tarafa geçerse x küçüktür ondur. bir sol tarafa geçerse üç x büyüktür ondan, x de büyüktür. Her tarafı üçe bölersek on bölü üçten büyüktür. Bu ikisini birleştirirsek x ondan küçük ve on bölü üçten büyüktür. on bölü üç dediğimiz üç virgül küsürlü bir sayıdır. Tam sayı olarak en az dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz değerlerini alır. Kaç tam sayı değeri vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tam sayı değeri vardır. Cevap C şıkkıdır.